Evet efendim, programımız kaldığımız yerden devam ediyor ve bu bölümdeki konuğum operatör doktor Sayın Fatih Kırar hocamız. Kendisi biliyorsunuz e, beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı. Cerrah dediğime bakmayın, cerrahisiz tedavileri anlatıyor ve cerrahisiz tedavileri de gayet başarıyla yapıyor. Ama e, mecbur kalırsa da e, cerrahiye dönüyor tabii ki. Peki kimler için bu tedaviler uygun? Kısaca onu da söyleyip sonra sözü hocamıza bırakacağım. Eğer doktora gittiniz, bir sürü şey denediniz, yani ilaç kullandınız, istirahat ettiniz, fizik tedavi yaptı, her şeyi yaptırdınız ama diyor ki doktorlar yani ameliyat, başka çözüm yok bunun diyorsa işte o zaman hocamız ameliyatsız tedavilerde e, hastaların yüzünü güldürebiliyor. Ondan sonra yine olmazsa artık o zaman ameliyat diyoruz. Peki neler yapıyormuş kendisinden öğreneceğiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum sevgili Emel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla, süperim hocam.
Bamba gibiyiz.
Aynen aynen, harikayız valla, süperiz.
<laughs> Harika, evet, evet.
Ee, şimdi doğru mu söyledim hocam?
Evet. Ee, şimdi şöyle, ben hemen bir kitaptan okuyayım. Şöyle okuyayım. Ee, hani geçen...
<laughs> Kitaptan okuyayım deyince ben de çevreye bakıyorum <laughs> nereden okuyacak.
Evet, evet. Ee, geçen konuşmuştuk. Ee, Osmanlıca mecmuaları çok okuyan birisiyim.
Aynen, evet.
Şimdi der ki kitapta, hekim hikmetli iş yapan adamdır.
Hı.
Hekim hikmetli iş yapan adamdır. Hikmet nedir? Maslahata uygun hareket etmektir.
Hı hı.
Yani maslahat nedir? Maslahat o an yapılması gereken en yakın ve en uygun iştir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi cerrah olmakla herkesi kesip biçeceğin anlamına gelmiyor. Doğru karar vermek hekimliğin ana kaidesidir. Yani kimi, ne zaman ve ne şekilde ameliyat edeceksin ya da ondan önce yapacağın ilk adım, tedaviye kavuşturacak ilk adım nedir?
Hı hı.
Dolayısıyla e, özellikle ben her zaman şunu söylüyorum. Ameliyat kararları hassas kararlardır. Yani insanların hayatıyla ilgili vereceğiniz önemli kararlar. Çünkü ameliyatla birlikte insanların hayatı değişiyor.
Mutlaka.
Yani e, çünkü e, sonuç itibariyle bir ameliyat geçiriyor ve nihayetinde iyileşme süreci var, meslek hayatı var vesaire, aile hayatı. Bunların hepsini tekrar gözden geçirmesi gerekecek. Dolayısıyla hekim demek yani hikmete uygun, hastalığa en uygun ve en kısada, en e, kolay ayağa kaldıracak, en az zarar veren.
En az zarar veren,
Dolayısıyla bizim bir, birinci kaidemiz primum non nocere der mesela kitapta. Bu da Latinceden primum non nocere, yani önce zarar verme.
değil mi? Aynen. Hah.
En zararsız işten başla.
Aynen, değil mi? En zararsız işten başla.
Birinci kaidedir bu. Yani kitabın sayfasını açarsın, önce zarar verme.
Yapabiliyorsan tabii.
Hekimliğin kaideleri bunlardır. Dolayısıyla ben bütün bu kaideleri dikkate alarak hekimlik nosyonumu geliştirdiğim için Bunlara dikkat ederek hareket ediyorum. Yani ameliyat kararı verirken inceleyip sık dokuyorum. Yapılacak en kolay, en teknik, en basit e, ve en az zararlı işle e, hastayı sağlığa nasıl kavuştururuz? Ve güzel olan da şu, fıtıklar aslında gerçekten doğal olarak, yani ilahi kudretin yapısı gereği ameliyatsız kurtarmaya çok müsait. Yani bunları gördüğüm için bu son teknoloji tekniklerin de e, bana kattığı tecrübelerle dört bine yakın ameliyatsız tedavilerim var.
Hocam şunu ben merak ediyorum. Yani şimdi mesela bu ameliyatsız yöntemler var ya, çok da yüz güldürüyor.
Evet.
Biz burada e, M R'ları da görüyoruz.
Evet.
Hakikaten nereden nereye gelinmiş yani. E peki o zaman niçin yaygınlaşmıyor? Yani bunlar yeni yaklaşımlar mı dünyada?
Şimdi şöyledir, her zaman her zaman şu bir realitedir, bir gerçektir.
Nasıl bir şey?
İlk olanlar e, çileyi çeker.
E, biliyorum, çekiyorsunuz zaten siz de.
Şimdi bu böyledir biliyorsun.
<laughs>
Aynen öyle. Neden? Çünkü e, tarihin akışına ters yüzmeye çalışıyorsunuzdur. Yılların birikimine, e, ter, alışılmış yapıya ters e, hareket etmeye çalışıyorsunuzdur.
Alışılmış bir şeye.
Yani bunları biz bütün gelişimlerde gördük. Her gelişim sancılı olur.
Evet, aynen.
Sancılıdır. Yani aynen öyle.
İlkler hep sıkıntı çeker.
Dolayısıyla bunlar e, zaten zaman içerisinde bütün dünya buraya sürüklenecek. Yani bundan çünkü hep anlatıyorum. Bundan yirmi yirmi beş yıl önce biz bel fıtığı ameliyatlarını böyle kocaman yarıklarla yapıyorduk. on santim yarıklar. Bunu milletimiz, e, tabii bunu yaşayan insanlar vardır.
Bayağı kesiliyordu yani. Açık ameliyatlar değil mi hocam?
Açık ameliyat çünkü yoktu mikro cerrahi vesaire. Şimdi ne oldu? İşte mikro cerrahi yapıyoruz. Ne oluyor? Böyle bir santim küçük delikten giriyoruz. Orayı kırk kat büyüterek, kocaman yaparak orada ne görerek, nereye siniri, efendim kemiği, kası hepsini görerek e, siniri rahatlatma işlemini yapıyoruz. E şimdi şöyle düşün ya, bypass yapılıyordu değil mi ülkede yıllarca bypass yapıldı. Nasıl yapılıyordu? Yarıyorduk değil mi yani hocalarımız
Tabii canım. Böyle buradan ta göbek deliğine kadar neredeyse, evet.
boydan boya. Şimdi o yaralar kaldı mı? Yani şimdi e, bypass o kadar az gidiyor ki insanlar bypass'a.
Tabii el bileğinden, koltuk altından girip yapıyorlar neredeyse yani.
Aynen öyle. Yani girişimsel bu daha basit yöntemlerle o istenen sonucu elde ediyoruz.
Tabii tabii.
Bypass gerekse bile şu an mesela benim e, yakın arkadaşım gerçekleştiriyor. Dünyada çok nadir yapılan bypass gerçekleştirse bile kaburga arasından girerek küçücük bir e, yöntemle, yani damardan girerek açılmadıysa yapılıyor.
Bravo.
Ya konumuz bu değil ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani
Tabii dünya nereye gidiyor? Yani tıp nereye gidiyor? Onu anlatıyorsunuz siz esasında.
aynen öyle. Yani teknoloji büyüdükçe, insanlar geliştikçe bundan on yıl önce elimizde akıllı telefon yoktu.
Tabii canım.
Yani bambaşka noktalara geliyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla e, ameliyatsız tedavi dediğim aslında ameliyatta şu an elde ettiğimiz sonuçları daha basit yöntemler nasıl elde ederiz? Buna bize teknoloji bu armağanı sunuyor. Efendim birikimlerimiz bu armağanı sunuyor bize. E, tabii e, Çok hızlı yayılmamasının sebebi biraz bu süreçlerin sancılı olmasıdır. Her yenilik biraz zor elde edilir, zor hazmedilir.
Peki bu noktada şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi bu ameliyatsız tedaviler deyince şimdi bunu gören e, izleyicilerimiz ya da hekimler şöyle diyebilir.
Evet.
E, bunlardan bazıları zaten yapılıyordu. Ama şimdi e, bir kere şunu sormak istiyorum. Niçin bu tedaviler beyin sinir omurilik cerrahları tarafından yapılmalı? Bu birinci sorum.
Evet. Evet.
İkincisi, bunlardan bazılarını izleyicilerimiz de aşina ama sizin bütün bunlara da kattığınız tecrübeleriniz ve bilgileriniz de var.
Tabii kesinlikle. Şimdi e, birincisi şu. Bel fıtığı, boyun fıtığı olan hastaların dereceleri ve çektiği ızdırabın düzeyi önemli.
Hı hı.
Birincisi bu. Buna göre tedaviye başladığımız nokta anlam kazanacak. Yani bazı hastalara direkt ilaç tedavisi yeterli olabileceği gibi bazı hastalarımıza fizik tedavi yöntemleri bile kafi gelebiliyor.
Hı hı.
Bunları zaten hastalara söylüyoruz. Fizik tedaviye giderseniz fayda alırsınız. Ama bize gelen hastalar zaten yirmi fizik tedaviye gitmiş, otuz tane yaptırmış, üç yıldır fizik tedaviye gidiyor. E, hala çözüm yok, yirmi yıldır bel fıtığı.
Ha, yani artık orada bir çözüm bulamamış yani.
Aynen öyle. Şimdi bu noktada bir ileri adım, yani ameliyatlar karşısına çıkmış oldu, oluyor. Yani gittiği her yerde artık bir ameliyat noktasında değerlendirmeler başlıyor.
Evet.
Şimdi buralarda daha kolay tekniklerle, daha, daha basit yöntemlerle elde edilebilir mi? Şimdi ozon tedavisi mesela örnek veriyorum. Bunlar arasında ozon, kul, evet kullanılan şey, ozon tedavisi otuz yıldır var.
Ha mesela bu ozon tedavisi daha duyduğumuz bir şey yani mesela.
kırk yıldır var.
Ha yeni değil. Aa, o kadar eski.
Ama nerede kullanılıyordu? Mesela güzellikte ilk başlarda böyle kullanmaya başladı.
Evet, aynen.
Sonra bağışıklık sistemini arttıralım, ozon verelim. Bağışıklığımız damardan ozon vermeye başlandı.
Evet, aynen.
Şimdi lokal böyle e, bölgesel ozon tedavileri uygulanmaya başlandı. İşte kas iltihaplarında, e, kas e, romatizmalarında, efendim eklem nokt, e, tetik noktalarda vesaire böyle e, fizik tedavi doktorları da yapıyor bunları. Ama şimdi bizim yaptığımız işin bununla hiçbir alakası yok. Hiçbir konuyla hiç alakası yok. Anlatabiliyor muyum? Yani biz e, benim yaptığım tekniklerde ben neşterle girdiğim yere bu yöntemlerin ilerle, yani teknoloji katılmış e, şekliyle giriyorum. Yani küçücük bir iğneyle neşterle girdiğim noktaya ulaşıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu, bu, bu önemli bir şey.
Tabii.
E, yani toplu, iğne ucundan iplik geçiriyorsunuz. Yani bu, bu kadar zor aslında.
E, aynen öyle.
Ben bazen diyorum keşke
Üstelik de evet yani hiçbir kesi olmadan sadece oraya bir ince kanül bile değil değil mi hocam?
ameliyat etmek daha kolay. Yani benim tabii iğne gibi.
İğne gibi yani.
Benim açımdan bunları yapmak yerine ameliyat etmek daha kolay aslında.
Gerçekten mi?
Teknik olarak çünkü yıllardır ameliyat yapmışım.
Ha bir de böyle şeylerle yapıyorsunuz tabii onu. Yani mikro cerrahi olduğu için koca koca böyle büyüteçlerle falan yapıyorsunuz.
Tabii, tabii görerek yapıyorsun şey. Ya bu yaptığımız teknikler daha teknik. Yani yaptığımız işlemler daha teknik olarak daha tecrübe gerektiren.
Daha zor bir teknik. Ve çok iyi anatomi bilgisi gerekiyor.
Anatomi bilgisi, yani dediğim gibi iğne ucundan, iğne deliğinden geçiriyorsunuz.
O bölgeyi bilmek lazım.
Yani geçtiğim nokta gerçekten çok ince noktalar.
Ve e, burası zor bölgede çalışıyoruz.
Ama şöyle de bir şey değil mi hocam? Yani neticede bu yöntemler e, ameliyata nazaran bir kere daha hani basit basit demeyeyim de nasıl söylesem daha konforlu hasta açısından.
Evet.
Hemen ayağa kalkıyor falan falan ama e, aynı zamanda da diğer dokulara da en az zarar veriyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şimdi ameliyat diyelim. Yani e, şimdi fizik tedavi. Ben şöyle konuşalım şuradan. Şimdi burada bir, bir fıtık var.
Evet.
Bakınız.
Evet, aynen.
Şimdi burada patlamış bir fıtığa fizik tedavi işlemlerinin kas eklem gücünü sağlayan fizyoterapi eklemlerinin istediğimiz sonucu elde etmeme ihtimali yüksek. Çünkü bu derinlerde eklemin zarını, eklemin bağ dokularını yırtmış geçmiş, anlatabiliyor muyum? Büyük hasar oluşturmuş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten e, dediğim gibi birçok seanslar yapılıyor, ona rağmen sonuç elde edilemiyor. Şimdi buraya işlem yapmak, burada bir enkaz var. Buraya ulaşmak lazım. Zaten ameliyat buradan gündeme geliyor. Yani buraya ulaşalım, o patlamış olan, o yırtım, yırtılmış olan fıtığı oradan alalım elimizle, çıkaralım.
Alalım, çıkaralım. Hı hı.
Şimdi burada o çıkarma işlemini değil, orada bulunduğu yerde onu kurutma, eritme işlemini gerçekleştirmek lazım ki zaten bu tekniklerin amacı bu. Yani küçücük bir iğneyle bel bölgesinin yanlarından girerek, bakın on beş dakika bu bölgeye ulaşarak, fıtığın kendisine ulaşarak fıtığın ta içerisine işlemler gerçekleştiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sadece ozon da değil konu. Yani burada bir sürü yöntem, ayrı ayrı yöntem.
Ha şimdi örnek ozondan laf açıldığı için siz ondan örnek verdiniz yani değil mi neticede?
Tabii. Aynen öyle. Ya şimdi en çok bilindiği için ya ozon mu? Şimdi ozon her yerde yapılıyor ozon. Şimdi gidiyor bir güzellik merkezine, ya belime ozon yapılacak, acaba faydası olur mu diyor. O da bilmediği için ya olmaz, o güzel ozonun ne alakası var bu konuyla gibi. Böyle bize çünkü çok geliyor bunlar. Yani ya hocam bunun faydası olur mu?
Hı.
Yani konuyla, yani ozon, oradaki uygulanan ozonla bizim yaptıklarımızın arasında yani e, elma ile armut gibi fark var. Bu kadar büyük fark var. Anlatabiliyor muyum? Konu ozon da değil. Yani orada ben başka karışımlar, başka formüller bu noktaya uyguladığımız, onların hepsi
Yani bir hastaya sadece bir yöntem değil birden fazla yöntem de uyguluyorsunuz değil mi hocam?
hayır, hayır, hayır. Yani e, tabii ki ya burada üç, üç, üç temel konu var. Birincisi öncelikle buradaki fıtığı, eklemi e, eski gençliğine kavuşturmak ve enkazı kaldırmak. Sinir altta sıkışmış durumda. Mesela örnek verelim. Hemen burada bir bakın şuraya görüyor musunuz?
Hı hı.
Burası yandan bir bakış.
Bu, bu, bu fıtıklı hali değil mi hocam? Şimdi bir, bir anlatır mısınız?
Evet, aynen öyle. Bu fıtıklı hali.
Bunu, burası neresi şimdi? Bel mi bu?
Burası bel.
Hı.
Şunlar omurlarımız. Şunlar omurlarımız.
Şu, şu, şu kısım tam yani değil mi?
Aynen. Aynen.
Kalçamızın hemen kuyruk so- sokumunun oralarda bir yerde.
Aynen. Evet. Şimdi direkt e, burayı alabilirsek arkadaşlar, bakın gösteriyorum.
Ben de şunu da göstereyim size. Buradan da göstereyim.
Belimiz burası. beş, dört, üç, iki, bir. Buraya kadar bel. Bundan sonrası sırt. Buradan aşağısı kalça. Şu gördüğümüz, şu gördüğümüz hareketi sağlayan diskler, eklemler bunlar.
Şöyle göstereyim.
Görüyorsunuz. Şimdi bizim açımızdan en önemli şey, şu, en önemli şey şu, e, burada sinirimiz var.
Şuralarda bir yer yani.
Şu siyah olan sinirimiz. Aşağı doğru geliyor, kanalı içerisinde geliyor, geliyor, geliyor. Bak Emel'cim burada ne olmuş?
Evet, orası böyle siyahlaşmış ve kanalı daraltmış.
Gördün mü? Kanal, kanal, kanal bitmiş. Burada daralmış. Burada kanal daralmış. İşte burada ciddi bir fıtığı var ve sinir büyük oranda sıkışmış. Şimdi biz buraya buna ameliyatla açılması gerekecek bir düzeyde bir aslında e, fıtık yani bu.
Hı hı. Bu cerrahilik aslında diyorsunuz yani.
Ve evet, fizik tedavi fayda vermemiş, kanal daralmış.
Hocam peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu noktada şöyle bir hasta ne tür belirtiler, nasıl hisseder kendini? Herhalde ağrısı korkunçtur.
Kesinlikle. Yani e, bu hasta özellikle sol bacağını kıvranarak gelmişti. Yani sol bacağı kopuyor. Yani der ki hocam bacağımı kes al.
O kadar ağır.
Bu kadar ağrılıdır, bu kadar ağrılıdır, ızdıraplıdır.
Ay nasıl bir ağrı?
Yani ayağa kalkıp yürüyemiyor. Zaten e, yamulmuş durumda geliyor bize hastalar.
Ha ay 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 ay.
E, ağrılı, ızdıraplı sonuçta bir an evvel e, tedavi et, kurtar, kurtar, kurtulmak istiyor.
Kurtulmak istiyor.
Bakın burada biz ne yapmışız? Evet, ameliyat düzeyinde ama ameliyatsız tedavilerimiz için uygunsun. Hızlıca müdahalemizi yapalım demişiz. Bakın müdahalemizi yapmışız. Müdahalemizi yapmışız. Aradan, aradan iki ay geçmiş. M R'daki değişikliği, açıklığı, kanalın evet ne kadar açıldığını çok net görüyoruz.
Kanal böyle beyazlamış yani o.
Zaten hasta üç beş gün içerisinde, bir hafta içerisinde ağrısı rahatlamış oluyor. Günlük yaşantısına, iş hayatına dönebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani şimdi böyle bir imkan, böyle bir e, tedavi yöntemi varken yani ben neyin ameliyat edeyim? Yani hani <laughs> var mı böyle bir şey?
E, şimdi hocam şöyle bir şey soracağım size.
Evet.
Ameliyatla bu tedaviyi karşılaştırırsak hasta açısından e, avantajları nelerdir?
Evet. Evet. Şimdi e, bence karşılaştırma çok doğru değil. Çünkü ameliyat bu işlemlerden sonraki bir tedavi.
Ha yani yine de doğru doğru. Birbirine eşdeğer iki şey değil çok.
Ama yine karşılaştıracak olursak e, bu işlemler zaten ameliyattan önce son çıkışlar dediğimiz hastayı e, ameliyattaki o zorlukları, o zahmetlikleri, iyileşme, nekaat dönemindeki yaşayacağı problemleri, e, sosyal problemleri yaşatmadan ve dokuya en az zarar vererek e, yaptığımız en kolay teknikler. Yani on beş dakika içerisinde yapılan, dediğim gibi e, gün içerisinde evine dönen ve ertesi gün günlük yaşantısına çok rahat bir şekilde çalışma hayatına dönen ve ağrısının büyük kısmını bir hafta içerisinde kaybeden, yok eden e, bir teknik, yani bir e, özel teknikler.
Çalışma hayatına dönebilir.
E, Dolayısıyla konfor açısından bakıldığında ameliyatla kıyas edilmeyecek kadar öncü. Dolayısıyla zaten ameliyattan önce ilk değerlendirilmesi gereken bir konu.
Hı hı. Kesinlikle değil mi?
Ee, iyileşme sürecine bakıyoruz. Tabii iyileşme süreci dediğim gibi bir hafta itibariyle hastaların yavaş yavaş ağrıları kesilmekte.
E, iki ay sonra da ya da üç ay gibi süre içerisinde de M R'da o fıtığın yok olduğunu, kaybolduğunu görmekteyiz. Ve
Çünkü hocamız hem öncesinde hem sonrasında M R çektiriyor ki hasta kendisi zaten iyiliğini hissediyor da kendisi de gözlüğüyle görsün, bir de e, tedavi de kontrol etmek açısından, değil mi hocam?
evet. Evet. Mesela çok güzel bir hasta daha var burada Emel'cim. Bak görüyorsun. Kocaman bir fıtığı var burada. Yine yandan bir görüntü.
Evet yani hakikaten.
Kocaman bir fıtığı var. Patlamış fıtık yukarıya çıkmış. Görüyorsunuz. Kanalı çok daraltmış.
Evet ya. Evet, yukarı doğru böyle gitmiş yani.
Burada da yine görüyorsunuz. Bu da olaya yukarıdan bakıyor. Normalde şöyledir kanalın genişliği. Bakın bu sağ sinirimiz, bu sol sinirimiz. Sağ siniri burada görüyorum, sol siniri burada göremiyorum. Çünkü bu tamamen fıtıkla kaplanmış. Sağ taraf dolu.
Aynen aynen hiç görünmüyor.
Ve işlem yapmışız. Bakın bu işlem yapmışız. Burası böyleyken işlemden sonra üç ay sonra M R'ımızda fıtığın kaybolduğunu, aynı şekilde bakın fıtığın burada sağ tarafta kaybolduğunu, sinirin rahatladığını görüyoruz.
Nasıl açılmış, rahatlamış.
Zaten dediğim gibi ameliyattaki maksadımız da buraya girip buradaki fıtığı almak.
Aynen.
Ama bunu bu şekilde yapabiliyorsak ve bu başarı oranı yüzde seksen, yüzde seksen beş hatta bazen doksana kadar ulaşıyorsa bir adım öteye gitmenin çok bir anlamı olmuyor.
Hollanda'dan izleyicimiz yazmış. Hocamıza diyor çok e, selamlar. Programımızı da beğenerek izliyormuş.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de selam gönderiyoruz.
Sağ olun. Hollanda'ya selamlar. Diyor ki hocam e, benim de fıtığım var. E, burada fizik tedaviye gittim. Hatta Almanya'da da gittim diyor. Yüzüm gülmedi. Bu tedavi için ne kadar Türkiye'de kalmalıyım diye soruyor. Hani bir kontrol falan süresi.
Evet, yani yurt dışından gelen hastalarımıza uygulamamız şu. E, işlemi yapıyoruz zaten on beş dakika. Ondan sonra e, ikametlerine gidiyorlar, otellerine, her neyse. Üçüncü gün görüyorum. Ondan sonra e, yurt dışına gideceği için aslında aynı gün şehir içindekiler, yani ülke içindekiler daha doğrusu, e, Türkiye e, içindeki başka şehirlerden gelen hastalarımız için söylüyorum. Onlar aynı gün dönebiliyorlar.
Hı hı.
Onların kontrollerinde sorunumuz olmuyor. Ama yurt dışından gelenleri üçüncü gün bir görmek istiyorum.
Hı.
Ondan sonra e, gönderiyoruz rahatça.
Ben sizin sosyal medya hesabınızda görüyorum hocam. Birleşmiş Milletler gibi ne o Sudanlılar, <laughs> ve enteresan enteresan bir Avrupalılar, bir böyle şeyler. Yani sadece hani yurt dışında yaşayan Türkler değil, yabancıları da görüyorum yani.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Onlar nerede, nerelerden geliyorlar öyle hocam? Çok enteresan fotoğraflar var orada.
Ee, e, tabii Sudan en çok, e, Sudan, evet.
Değil mi? O Sudanlılar da en son benim gördüğüm.
Sudan geliyor. Tabii Avrupa'dan, Hollanda'dan, Amsterdam, işte Almanya'dan gelen hastalarımız e, oluyor.
Almanya'dan çok gelenler var, evet.
Yani e, mesela o taraflar ben bakıyorum daha çok önce Mısır tercih ediyorlar. Çok ilginçtir. Ancak bu teknikler orada çok...
Onlar buraya gelecek.
Tabii tabii.
<laughs>
Yani çok arayış içindeler. Dünya ameliyat, yani bel fıtığı, boyun fıtığı global e, çağın sorunu, ben söyleyeyim.
Değil mi yani?
Çağın sorunu.
Komple arayış içerisindeler.
Ya bütün dünya, yani diyorum ya, arayıp buluyor. Yani e, ameliyatsız tedavi yöntemleri. Yani o e, mesela geçen gelen Sudanlı hastamız gitmediği yer kalmamış. Yani her yer ameliyat demiş.
Aynen.
Yani Mısır'ından efendim İsrail'ine kadar bunlar sorguluyorlar.
E, ama hamdolsun biz çekebiliyoruz hastalarımızı ve iyi sonuçlar elde edebiliyoruz.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla ülkemiz adına da ben çok gurur duyuyorum yani.
Ne kadar sevindirici bir şey yani, hem döviz kazanıyoruz.
Kesinlikle.
Ee, hocam bu arada iki dakika kaldı, hızlıca bir iki soru okumak istiyorum.
Tabii.
Ee, Kocaeli'nden izleyicimiz yazmış. İyi günler hocam. Hocamızın anlattıkları şeylere yakın olarak bende boyun fıtığı var demiş.
Evet.
Boyun fıtığı da aynı şekilde tedavi edilebilir mi ameliyatsız diye soruyor izleyicimiz.
Evet. Tabii kesinlikle.
Gerçi biz bilmiyoruz hani hangi boyutta neresinde de.
Aynen. Yani derecesi, boyutu, yaptığı muayene çok önemli.
Değil mi? Hocamız için muayene.
Muayene ile karar veriyorum. Yani ben M R'la karar vermiyorum, açık söylüyorum. Ben muayene ile karar veriyorum. Yani e, insanlar böyle ellerinde torba torba M R'la geziyorlar.
Çok doğru.
M R'ımda üç tane fıtık, o tarafta beş tane. Ya bu seni ilgilendirmez ki. M R'daki fıtık beni ilgilendirir. Sen iyi misin, kötü müsün? Bunu.
Ah, değil mi yani neticede?
Yani iyi misin, kötü müsün? Önemli olan benim açımdan bu.
Evet.
E, dolayısıyla e, biraz psikolojik e, düzeye taşınmış durumda bunlar.
Hı hı.
İşte bir doktora gidiyor, bir tanesi dedi üç tane hocam, bir tanesi dedi iki tane hocam. Yani bunlar senin açından bir şey ifade etmez ki.
Doğru, kesinlikle.
Bunlar bizim teknik konularımız. Yani o fıtığın erimesi, kaybolması, ama ben hastalarıma tek tek matematiğini gösteriyorum. Yani fıtığı neredeydi, nereye geldi, ne düzeydeydi, kanalı ne kadar genişledi, bunların hepsini nereden nereye geldiniz M R'da da gösteriyorum.
Nereden nereye geliyor, ne olacak? Aynen.
Ama ben karar verirken muayene ile karar veriyorum.
Çok doğru hocam. Bunu da özellikle altını çizdiğiniz iyi oldu. Ha, çok uzakta oturanlar hadi bir M R fik-, fikir yani sadece. Üç aşağı beş yukarı ama nihai karar muayeneyle.
Evet, tabii. Tabii. O konuda her zaman yardımcı oluruz.
Ee, Ankara'dan sevgiler demiş izleyicimiz. Ee, seksen sekiz kırkla biten izleyicimiz. Hocam diyor bende üç tane fıtık var. Üç fıtık aynı anda tedavi olabilir mi diye soruyor.
Evet, yani dediğim gibi derecesi, hangisinin ne düzeyde hasta, e, sıkıntı verdiği e, ve muayenenize yansıdı.
Sıkıntı verdi.
Bunların hepsi belirleyici olmak kaydıyla ben e, M R'da veya sizin e, e, muayenenizde rahatsızlık olan noktayı kesinlikle yapıyoruz. Ama hastalık olmaya başlamış eklemlerde ben onu her zaman söylüyorum, erken davranmak. Daha böyle yaşlanmaya başlamış, yıpranmaya başlamış eklemlere de müdahale etmekte her zaman fayda var. Onu çünkü ilerlemesini önlemiş oluyoruz.
Ha, yani bir de e, olası şeylere karşı bir önlem de olmuş oluyor değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Harika. Her zaman hocamız omurga estetiği diyor zaten.
Estetik çok önemli.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Çok mesajlarımız var ama hepsini iletiyoruz zaten.
Evet.
Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp bana zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, sevgiler sunuyorum.
Sağ olun. Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Aner Aktan karşınızda olacağım. Hepinize gönülden sevgiler.